İstanbul Beylikdüzü'nde bulunan 2400 yıllık tarihi liman günümüzde yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Çevresinde birkaç taş duvar kalıntısı bulunan tarihi yapının 300 metre yakınında yapılan inşaat çalışmaları sırasında aynı yüzyıllara ait olduğu düşünülen bir yerleşim yeri ortaya çıkmıştı. Anadolu ve Avrupa arasında önemli bir ticari köprü konumundaki İstanbul Beylikdüzü Angurina Limanı yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Yapının tarihi bir liman olduğunu anlamak neredeyse imkansız hale geldi. Çevrede sadece birkaç eski taş duvardan başka liman olduğunu anlatan bir yapı bulunmuyor. Limanın 300 metre yukarısındaysa yapılan inşaat çalışmaları sırasında aynı yüzyıllara ait olduğu düşünülen bir yerleşim yeri de bulunmuştu. İnşaat çalışmalarının o bölgede durdurulduğu ancak hemen dibinde ise devam ettiği görüldü. Ortalama 13 yıl boyunca bir liman bulunan bölgede bugün Ambarlı Limanı'nda taşımacılık faaliyeti yapılıyor. 2400 yıldır aynı bölgede gemiyle liman taşımacılığı yapıldığını ifade eden arkeolog Ömer Faruk Yavaşçay, bu durumun dünyada eşi benzerine pek rastlanmadığını dile getirdi.
Şu an Beylikdüzü Kavaklı'dayız.
Daha önce Angurina Limanı'nın 2 kilometre açığında 8 adet aynı döneme ait olduğu düşünülen gemi enkazına ulaşılmıştı.
Burası İstanbul'un en eski limanlarından biri olarak gösteriliyor çoğu kaynağa göre. Burası milattan önce 4. yüzyıl ve milattan sonra 9. yüzyıla tarihleniyor. Yani ortalama bir 1300 yıl boyunca burada bir liman varmış. Bazı kaynaklarda ise burada hem ambar varmış hem de tersane varmış. Onlar da yazıyor. Maalesef bugün buranın bir antik bir liman olduğunu söylemek imkansız. Yani herhangi bir antik liman olduğunu gösteren bir ne yazı var ne gösterge var. Ayrıca her taraf çöplük dolu maalesef. Buranın en yakın zamanda kurumlarımız tarafından koruma altına alınıp gerekli kazı çalışmalarını başlatırıp antik limanı gösteren bir, nasıl desem, arkeoparka çevrilmesi gerekiyor. İleride de İstanbul'un şu anda en büyük limanı Ambarlı Limanı var. Bu da bize yani buranın 2400 yıldır liman olarak kullanıldığını gösteriyor. Bu dünyada bence eşi benzeri olmayan bir olay. Yani aynı mekanın 2400 yıldır liman olarak kullanılması muhteşem bir şey. Zaten günümüzde de olduğu gibi İstanbul tarihin her döneminde Doğu ile Batı'nın merkezi konumundaydı. Zaten bugün de şu an Ambarlı Limanı'na gelenler Batı ile Doğu'nun birleşip buradan dağıtım yapıldığı alan. Buranın tam adı kaynaklarda, antik kaynaklarda Angurina diye geçiyor. Evet, buranın yaklaşık 300-400 metre yukarısında da bir yerleşim yeri tespit edildi. Bazı kaynaklarda bir kanal olduğu söyleniyor, bazısında yerleşim yeri. Orada da çalışmaların başlatılıp buradaki alanla birleştirip iki farklı bölgenin zaten birleşikler büyük ihtimalle. Çünkü ikisi de birbirine çok yakın. Gerekli çalışmalar yapılıp ikisini birleştirmesi gerekiyor.